Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kek yapacağız. Kakaolu kek yapacağız. Şimdi, şimdi ben önce size malzemeleri tanıtayım, sonra yapmaya başlayalım. Arkadaşlar, kek yapmamız için böyle bir kovaya ihtiyacımız var. Böyle bir kakaomuza ihtiyacımız var. Kabartma tozlarımız, yumurtamız, şekerimiz, yağımız, sütümüz. İşte bu kadar. Hadi yapmaya başlayalım. Şimdi mikserimizi kullanıyoruz. Şimdi sütümüzü döküyoruz. Şimdi yağımızı döküyoruz. Şimdi kakaomuzu döküyoruz. Şimdi unumuzu döküyoruz. Kabartma tozuyla vanilyamızı döküyoruz. Şimdi kek kalıbımızı yağlıyoruz. Tadı da çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz bitti. Şimdi tadıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz çok güzel olmuş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.